Şimdi bir notumuz var. Notta diyor ki bir fx'in ax kare bx artı c biçimindeki fonksiyonun daima pozitif veya daima negatif olması için iki durum söz konusudur. Birincisi sıfırdan küçük daima sağlanması için delta daima sıfırdan küçük olmalı. Büyüklükte de yine delta daima sıfırdan küçük olması reel kök olmaması açısından. İkinci olarak sıfırdan küçükse katsayısı sıfırdan küçük, sıfırdan büyükse de katsayısı sıfırdan büyük olacak arkadaşlar. M eşittir 1. M birden farklı olmak üzere bir örnek verdi bize. Küçüktür 0 dedi. Bize diyor ki burada her x için sağlandığına göre m'nin en geniş değer aralığı. Bütün x değerleri için sağlanıyorsa bu. Ne dedik biz? Delta küçük 0 olacak ve şuradaki a sayısı da küçük 0 olacak, küçük olduğu için. Delta neydi? B kare eksi 4ac. Şimdi delta'yı yazalım. B'nin karesi eksi 4ac sıfırdan küçük olacak. B'sine eksi 4 karesi 16. 4 çarpı A dediği m eksi 1, C dediği m artı 1 küçük olacak sıfırdan. Önce bunu düzeltelim. 16 küçüktür 4, m kare eksi 1'den 4, 4 küçüktür m'in karesi eksi 1 ise m kare eksi 5 büyüktür 0. O halde buradan köklerini bulacağım. M eşittir kök 5 gelecek. 0'a eşitlediğimde m eşittir eksi kök 5 gelecek. İki tane köküm var. Diğeri ikinci olarak da a sıfırdan küçük olacaktı. Yani a dediği ne? M eksi 1. M eksi 1'in sıfırdan küçük olması demek. Buradan m kökünün 1 gelmesi demek. Şimdi tablomuzu çizelim arkadaşlar. 3 tane kökümüz var. En küçüğü eksi kök 5. Daha sonra kökümüz kök 5 mi 1 mi? Hangisi daha küçüktür, hangisi daha büyüktür? Tabii ki de 1 daha küçüktür. Ve kök 5 var arkadaşlar. Biz bunu nasıl çözüyoruz? İki farklı eşitsizlik olarak çözüyoruz. O zaman tabloyu biz ikiye bölecektik. Bu birinci, şu da ikinci eşitsizliğimiz. Birinci eşitsizliğin kökleri eksi kök 5 ile artı kök 5. İkinci eşitsizliğin kökleri de artı 1'dir. Birinci İşaretim artı, eksi, eksi ve artı. İkinci eşitsizliğin işareti artıyla başlayacak. Eksi ve eksi. Geliyorum, birincisinde sıfırdan büyük yerleri al dedi bana. Yani şurası artı. İkincisinde sıfırdan küçük yerleri al dediğinde eşit olan yerim eksi sonsuzla eksi kök 5 aralığıdır. M değerleri. Şöyle de yazabilirim. Eksi kök 5 ile eksi sonsuz aralığıdır diyoruz arkadaşlar. Diğer bir örneğimiz yine bütün x değerleri için sağlandığına göre n'nin en küçük değerini istiyor, tam sayı değerini. Yine diyorum ki ben delta sıfırdan küçük olmak zorunda ve a zaten sıfırdan büyük. Delta b kare 6'nın karesi 36 eksi 4 çarpı a1 c n eksi 1 küçük olacak 0. 36 eksi 4 n artı 4 sıfırdan küçük olacaksa 4n'in 40'tan büyük, n'in de 4'e böldüğümde 10'dan büyük olması lazım. En küçük tam sayı değeri 10'dan büyükse ne olacaktır? 11 olacaktır arkadaşlar. Edirne şıkkı diyoruz. Diğer bir örneğimiz köklerini diye denklemin köklerini verdi. X1 ve x2. Biri sıfırdan küçük, diğeri sıfırdan büyük ve mutlak değer olarak da x1'in mutlak değer olarak x1'in de x2'den küçük olduğunu söylüyor bize. Şimdi köküm eksi ve benim diğer köküm de artı. Biri eksi biri artıysa bunun kökler çarpımı x1 çarpı x2 demek ki sıfırdan küçük olmak zorunda. Kökler toplamına geldim. X1 mutlak değer olarak x2'den daha küçük. Yani x1'e eksi 3 gibi bir sayı dersem x2 daha büyük bir sayı olmak zorunda. Çünkü bunun mutlak değeri 3 daha küçük olmalı 5'ten. Pekala, topladığımda büyük olanın işaretini alacaksa pozitif olacaktır. X1 artı x2 için de sıfırdan büyüktür diyorum. X1 çarpı x2 c bölü a'ydı. C2n eksi 10 bölü n eksi 1 küçük olacak 0. X1 artı x2 b bölü a <coughs> eksi b bölü a zaten eksi var. O halde bu n eksi 3 bölü n eksi 1 büyüktür 0. Birinci denklemim.
İkinci denklemim. Yazıyorum birinci denklemin kökleri için. N eşittir 5 gelecek. N eşittir 1 gelecek. İkinci denklemin kökleri için n eşittir 3 gelecek. N eşittir 1. İki tane olduğu için ikili sistemde çözüyorum. En küçük kökten yazıyorum. 1, daha sonra 3 ve daha sonra da 5. Denklemi tabloyu ikiye böldüm. Birin tablosu, ikinci eşitsizliğin tablosu diyorum. Birinci eşitsizliğin kökleri neydi? 5'e 1. Eşitlik yok. 1 ve 5. İkincinin 1 ve 3. Birinci eşitsizliğin işareti artı ile başlayacak arkadaşlar. Eksi eksi artı diyeceğim. İkincinin işareti yine artı ile başlayacak. Artı eksi artı. Şimdi tablo işareti. Taramaya geldik. Birincisinde sıfırdan küçük olan yerleri al dedi. İkincisinde de sıfırdan büyük olan yerleri al dedi. Ortak taradığım neresi var? Şurası. Yani eşitlik olmadığı için bunun çözüm kümesine ben n'in 3 ile 5 diyebilirim. O zaman ne olabilir? Tek değer zaten 4 olabilir n arkadaşlar. Denizli olacaktır. Diğer bir örneğimiz 2010'da çıkmış bir LYS sorusu arkadaşlar. Çözüm kümesi açık aralıklarının hangisidir diyor. <coughs> Şimdi şunu sıfıra eşitlediğimde x eşittir 1 bölü 2 gelecek. Diğerini sıfıra eşitlediğimde x'in karesi eşittir 1 bölü 4 demek. X eşittir 1 bölü 2, x eşittir eksi 1 bölü 2 olacaktır. İki tane 1 bölü 2 geldiğine göre bu 1 bölü 2 çift katlı kök demekti. Tablomuzu çizelim. Küçük köküm eksi 1 bölü 2, büyük köküm artı 1 bölü 2, çift katlı kök. Bakıyorum eşitlik var mı? Eşitliğim yok. İşaretime baktığımda işaretim artı, diğerinde işaret artı, o halde artı ile başladım. Çift katlı olduğu için yine artı ve eksiye döndü. Nereyi tarayacağım? Sıfırdan küçük olan yeri taradım. O zaman bunun çözüm kümesi için eksi sonsuzluğa eksi 1 bölü 2 açık aralık olmuş olacak. Cevabımız da Adana olmuş olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine bir çıkmış soru. Taralı bölge sorusu, fakat burada denklemleri bize vermedi. Denklemlerin eşitsizlikleri Bizim bulmamızı istiyor. Önce D doğrusunun eşitsizliğini bulursak. D doğrusu için ne diyorduk biz? X bölü 2 artı y bölü eksi 1 eşittir 1. Payda eşitlediğimde x eksi 2y 2 attım karşıya eksi 2 eşittir 0 gelecektir. Parabol doğrusunun denklemi için fx yani y eşittir m eşittir a çarpı köklerim x eksi 0'dan x ve diğeri x eksi 4. Bakıyorum şurada bir 2'ye 4 noktası var. Denklemi sağlamak zorunda parabol denklemini. O halde diyorum ki x'e 2 verdiğimde 4 gelecek. A çarpı 2 çarpı eksi 2'den a sayısı eşittir eksi 1. Yani parabol denklemi için y eşittir eksi x çarpı x eksi 4. Hepsini tek tarafa toplayacağım. X kare, şöyle diyelim, eksi x kare artı 4x. Bu tarafa atıyorum. X kare artı y eksi 4x eşittir 0. Bu da parabolün denklemi. Fx. Ne demiştik? İkisi de çizgili olduğu için ikisinde de eşitlik var. Pekala, küçük mü büyük mü? Herhangi bir noktadan bakmıştık. Şurada bir nokta alırsam ben 2'ye en basitinden 2'ye 1 noktası alıyorum. Hangisini sağlayacak? 2'ye 1 verdiğimde şunda ve şu denklemde hangisini sağladığını bulmamız lazım. X'e 2 verdiğimde, y'ye de 1 verdiğimde eksi 2, o halde küçüktür 0 olan yeri alacağım. Demek ki x eksi 2y eksi 2 küçük 0. Bunu kabul ediyorum. Buraya geldim. X'e 2 verdiğimde 5 eksi 8'den eksi 3 küçük 0. Ben x kare artı y eksi 4x içinde 0'dan küçük olan yeri alacağım. Bakalım cevaplarımıza. X kare artı y eksi 4x sıfırdan küçük olacak. X kare artı y eksi 4x sıfırdan eşitliği mutlaka var. Çünkü ikisi de çizgi. Küçük eşit olacak. X kare artı y eksi 4x. Bu gelmeyecek. Şu ikisinden birisi olabilir. Diğerine bakıyoruz. X eksi 2y eksi 2 küçük eşit 0. Şimdi ikisinde de yok. Ters yazmış. Ne yazmış? Eksiyle çarpıp yazmış. Eksi x artı 2y artı 2. Ters çevirdiysem büyük eşit olacak demek ki. 2y eksi x artı 2. Edirne şıkkına gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, diğer bir örneğimiz yine çıkmış bir sınav sorusu 2011'de. Açık aralığı verdi. A ile B'yi istiyor. Biz bunun önce çözüm kümesi bulacağız. İki sistem var. Yapmıştık. Şuna 1 diyoruz. Buna da 2 diyoruz. 1'in kökleri için x'e 0 dedik ve x'e 3 dedik. İkinci denklemin kökleri için x eksi 1 bölü 2 ve x eşittir 2. Tablomuzu çizelim. 2 tane olduğu için en küçük kökümüz eksi 1 bölü 2. Daha sonra 0, daha sonra 2 ve en sonda 3 olacak. 2 tane var. Tabloyu 2'ye bölüyorduk. Bu birincisi, bu da ikincisi arkadaşlar. Birinci tablonun kökleri 0 ile 3. Eşitlik yok. 0 ve 3 birincinin kökleri. Eksi 1 bölü 2 ve 2 de ikincinin kökleri arkadaşlar. Birincinin işareti artı mı eksi mi bakıyorum. Bunun işareti artı. Burası eksi olduğu için işaretim eksiyle başlayacak. Köke denk geldim. Köke denk geldim. Eksi ve eksi devam ediyor. İkinciye geldiğimde işaretim artı, artıdan artı ile başladı. Köke denk geldim ve tekrar artı oldu. Nereyi tarayacağım? Birincisi için sıfırdan büyük olan yerleri tarıyorum. İkincisi için sıfırdan küçük olan yerleri tarıyorum. Çözüm kümesi diyorum o halde. Şu ikisinin taralı olduğu yer. Yani 0 ile 2 aralığıdır diyoruz. Şimdi bizden ne istiyor? Ben 0 ile 2 aralığı bulduğum çözüm kümesi. O diyor ki bu A ile B açık aralığı. Demek ki bu aynı zamanda A ile B açık aralığına eşit. Yani A eşittir 0, B dediği de 2'dir. A eksi B'yi istediğinde bize 0 eksi 2'den eksi 2 olacak cevap Adana olmuş oluyor arkadaşlar. Diğer bir örneğimiz. Yine sayıların işaretlerini bana verdi. A, B ve C'yi sıraladı. A sıfırdan küçük, B ile C sıfırdan büyük sayılar. Köklerini bulalım. Şurası için A, x eksi 1'i 0'a eşitlediğimde x buradan 1 bölü A gelecek. Burayı 0'a eşitlediğimde 4 bölü B gelecek. Paydayı da zaten x 0 gelecek. Şimdi bunları tabloda yerine yazarken en küçük hangisi?
Nasıl bakıyorum işaretine? A sıfırdan küçük olduğu için en küçük budur, negatif olacak. 1 bölü A. Daha sonra 0, 4 bölü B'de zaten büyük. Eşitlik var ama nerede var? Payda. Paydaki sayılarda, köklerde yani sıfırda ben eşitlik kabul edemiyordum. X sıfırda yok. 4 bölü B'de ve 1 bölü A'da eşitlik var diyorum. İşaretim. Hocam işaret artı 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 değil. Neden? Çünkü A eksi bir sayıydı. Yani buranın işareti eksi. Artı ve artı eksi ile işleme sokunca eksi olacak. Artı, eksi ve artı diye devam ediyor. Bizden sıfırdan küçük olan yerleri istediğinde şurası olacaktır arkadaşlar. Şimdi çözüm kümesini yazalım. Eksi 1 bölü A ile pardon 1 bölü A ile 0 arası 0 açık aralık birleşim eşitlik var. 4 bölü B ile sonsuz arası. Ben bunu buldum. O hayır bu diyor. Yani demek ki bu buna eşitmiş arkadaşlar. O halde ben 1 bölü A'ya eksi 1 bölü 2 diyebilirim. 1 bölü A eşittir eksi 1 bölü 2 olduğunda buradan A eşittir eksi 2. 0, evet. 4 bölü B'de 1 bölü 4'e eşit olacaksa B eşittir 16 olacaktır arkadaşlar. A artı B'yi istedi bizden. Eksi 2 artı 16'dan cevabımız 14 gelecektir. Diğer bir örneğimiz. Denklemimizi vermiş, paydasını çarpanlarına ayrılmamış vermiş. Önce paydasını çarpanlarına ayırırsak 4'e eksi 1 gelecek. Yani x artı 4, x eksi 1. Şimdi kökleri sıfıra eşitleyelim. Kökleri bulalım. Şuradan x 0 gelecek. Evet. Hocam buradan gelmez. Bakalım 6 üzeri x eksi 8 üzeri x'in 0 olması için ne olması lazım? Bunun buna eşit olması lazım. Ne zaman eşittir? X eşittir 0 olduğunda. Peki burada 0 var, burada 0 var. Ne oldu bu 0? Çift katlı olmuş oldu. Paydaya geldiğimde x eşittir eksi 4 ve x eşittir 1 gelecektir kökler. Tabloda çizersek şimdi. En küçük kökümüz eksi 4. Daha sonra 0 ama 0 ne? Çift katlı ve en sonda 1. Eşitlik var mı? Hiçbirinde eşitlik yok. İşaretine baktığımda hocam artı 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 değil. Neden? Buranın işareti nedir? Şurası. 6'nın herhangi bir kuvvetiyle 8'in herhangi bir kuvvetinin farkını aldığında tabii ki de 6'nın aynı kuvveti daha küçük geleceğinden burası eksi gelecektir. Artı artı eksiden eksi olacak. Artı çift katlı kök artı ve eksi diye devam ediyor. Sıfırdan büyük yerleri al dedim.
Hocam çözüm kümesi. Eksi 4 ile 1 arası. Eşitlik yok. Bitti mi? Hayır. Neden? Çünkü sıfırda eşitlik yoktu ama sıfır burada. Sıfırı buradan çıkarıyoruz arkadaşlar. Yine geldik bir grafik sorusu var. İkili grafik, ikili eşitsizlik sistemini olarak vermiş fakat tek eşitsizlik. F'in ve G'nin kökleri lazım bana. Paydan gelen kök, G'nin kökü eksi 2. Paydadan F'in kökleri gelecek. Eksi 3 ve 5. Eksi 3 teğet olduğu için çift katlı kök. Tablomuzu çizelim. Köklerimiz 3 tane. Eksi 2, eksi 3, 5. En küçüğü eksi 3. Fakat çift katlı kök. Daha sonra eksi 2 ve daha sonra da 5 olacak arkadaşlar. İşaretine baktığımız zaman G'nin işareti 2'den sonra eksi 2'den sonra ne? Artı. F'in işareti 5'ten sonra eksi. Artı bölü eksiden eksiyle başlayacak. Eşitliğine bakalım. Eşitlik var. Fakat payda da almıyordum. Sadece G'de alacağım. G'nin kökü neydi? Eksi 2'de eşitlik var. 5'te ve 3'te eşitlik yok. Eksi, artı, eksi, tekrar eksi. Nereye istedi bizden? Sıfırdan büyük olan yerleri istediğine göre çözüm kümesi arkadaşlar eksi 2 ile 5 arası diyoruz. Geldik diğer bir sorumuz. Çarpanlarını sıfıra eşitleyecektim. Ben fx eksi 2'yi 0 ve f x artı 5'i de 0 yapmam lazım. Pekala, fx eksi 2'yi 0 yapacağım. Nasıl yapacağım? Şurada biliyorum ki ben f eksi 6 eşittir 0. Demek ki şurası eksi 6 olacak. X eksi 2 eksi 6 ise x eşittir eksi 4. Burası da eksi 6 olacak. X artı 5 eksi 6 ise x eşittir eksi 11. İki tane köküm var. Eksi 11 ve eksi 4. İşaretim artı, eksi ve artı. Eşitlik yoktu zaten. Bizden küçük olan yerleri şurayı istediğine göre çözüm kümesi için diyorum ki eksi 11 ile eksi 4 arasıdır açık aralıkta.
Evet arkadaşlar, şimdi son sorumuz. S3 büyük S1 verdi. S3, S1 ve S2 bulundukları bölgelerin alanları. S3 ile S1 birbirinden büyük verdi. Ben ikisine de S2'yi ekliyorum. Yani S2 artı S3 büyüktür diyorum S1 artı S2'den. Çünkü S2 ve S3'ün alanlarını bulabilirim. S1, S2'nin de alanlarını bulabilirim. OB arasında 2 kök pi verdi. Şurası 2 kök pi kadar. O ile A arasında x bölü kök pi verdi. S2 artı S3 dediği yarım dairenin alanı pi çarpı r kare yarıçapı r eşittir x bölü kök pi karesini alırsam x kare bölü kök pi'nin karesi de pi gelecek. Yarım daire olduğu için yarısı. Büyüktür diyorum. S1 artı S2 dikdörtgen alanı kenarlarının çarpımıydı. Yani x bölü kök pi. Diğer kenarı da 2 kök pi kadar. Pi'ler gidecektir. X kare bölü 2 gelecektir. Kök pi ve kök pi de gittiğinde 2x gelecektir. Attığımda şuraya yazıyorum şimdi. X kare büyük eşit 4x olacak. Büyüktür. Tek tarafı topluyordum. X kare eksi 4x büyük 0. Çarpanlarını ayırıyorum. Sıfırdan büyük olacak. Her bir çarpanını sıfıra eşitleyip x eşittir 4 ve 0 köklerini bulduktan sonra tablomu çizebilirim. Önce küçük kökü, daha sonra büyük kökü yazdım. Eşitliğim yok. İşaretimize baktığımızda işaretimiz artı, eksi ve artı olacaktır. Bizden nereyi istedi? Sıfırdan büyük olan yerler, yani şu iki bölgeyi istediğinde ben çözüm kümesi için eksi sonsuzla sıfır aralığı birleşim 4 ile sonsuz aralığı alabilirim. X'in en küçük tam sayı değeri, x aslında baktığımızda eksi sonsuza kadar gidiyor fakat x burada bir uzunluk olduğu için negatif alamayacağımdan pozitif olmak zorunda. 4 ile sonsuz arası olduğuna göre x en küçük 5 olacaktır arkadaşlar.